Çağırdılar, geldi doktor. Bu ki der hastalık çoktur. Bu ölür, hiç çare yoktur. Bugünüm ne acı gündür. Dedi lüzum yok ilaca, bir de çağır gelsin hoca. O da der ölür bu gece, bugünüm ne acı gündür. Faydasız kavum kardeşim, artmakta daim ateşim, bayıldım dönüyor başım, bugünüm ne acı gündür. Dil yok işitmez kulağım, hararetten yanacağım, kurudu dil hem damağım, bugün ne acı gündür. Azrail beni sıkıyor, boğaz hırılıyor, ruh çıkıyor. Gözümün nuru akıyor, bugünüm ne acı gündür. Of deyip alnım bükerim, inleyip hem ah çekerim, parçalandı hem ciğerim, bugünüm ne acı gündür. Ömrüm sonu bugün benim, Azrail alıyor canım, şeytan istiyor imanım, bugünüm ne acı gündür. Bak, e, bak can geldi boğazıma, şeytan göründü gözüme, şehadet getir gelmez ağzıma, bugünüm ne acı gündür. Gelip elbisemi soydular, teneşire kez koydular, bugünüm ne acı gündür. Yıkanıyorum dışarıda, çıplağım yok çamaşırımda, utanıyorum teneşirde, bugünüm ne acı gündür. Vücudum şişip kararıp, hoca yıkamaya varıp, yıkayıp kefenimi sarıp, bugünüm ne acı gündür. Su atmış kefen dışına, aldılar omuz başına, kondum musalla taşına, bugünüm ne acı gündür. Hoca hazırlanıp geldi, öne geçip tekbir aldı, cenaze namazımı kıldı, bugünüm ne acı gündür. Hoca döndü cemaate, der helal edin bu zata, görüşmesi kıyamete, bugünüm ne acı gündür. Ya derler helal etmeyiz, derler o zaman haklılar. Çok kötülükler gördük biz, elinden kalmıştık aciz, bugünüm ne acı gündür. Bak cenazem musallada, kurtaran yok bu belada, bak şu aile evlada, bugünüm ne acı gündür. Şimdi namazımı kıldılar omuz başına. Gelmezse, beni arayıp bulmazsa, ya şefaati olmazsa bugünüm ne acı gündür. Cehennemliksin derlerse, herkes cennete giderse, hak cemalini seyrederse bugünüm ne acı gündür. Vay o gün mahşer yerinde, peygamber hem o pirinde, olmazsa imdat birinde, bugünüm ne acı gündür. Dinleyin sıdkı özünde, ibret al molla sözünde, bu beytin ölü ağzında, bugünüm ne acı gündür demiş.